Ah, Arap müşteri. En sevdiğim. Ulan yedim seni ben şimdi, gel gel gel.
Esselamun aleyküm. Kadıköy'e gidiyor.
Senin için Dubai'ye giderim. Gel gel arkaya atla, gel gel.
Geldim habibi, geldim.
Habibi geldik. Bura Kadıköy.
Kadıköy. Güzel güzel. Kaç para?
Bin dolar.
Bin dolar. Havalimanı Kadıköy bin dolar.
Evet Habibi, bin dolar vereceksin.
Okey okey.
Ulan bu zengin turistlerde olmasa ben kimden bu parayı kazanacağım?
Sana çok kötü bir haberim var.
Nedir?
<laughs> Ben Arap değil, Sivilpolis Ali.
Ne? Sivilpolis mi? Abi vallahi anlamıştım, şaka yaptım ben sana.
Demek şaka yaptın he? <laughs> Arabanı bağlayalım, bir de sana bir ceza kitleyelim. Ondan sonra şaka neymiş ben sana gösteririm.
Abi gözünü seveyim, vallahi özür dilerim. Arabada senin.
Kaçma, gel buraya.